Yeniçağ T V ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Haftanın ikinci işlem gününde ekonomiye dair başlıkları konuşacağız. E, küresel piyasalardaki yükselişleri konuşalım öncelikle. Hem dolar hem euro hem de altında ciddi bir yükseliş söz konusu. Dolar şu anda on sekiz seksen bir ile günü kapattı. Euro ise yirmi kırk dört, altın ise gram altın bin yüz altmış dört T L iken altının ons fiyatı ise bin dokuz yüz otuz bir dolar. Piyasalardaki yükseliş ne kadar sürecek? Seçime doğru giderken daha da artışlar gözükecek mi? Hepsini konuşacağız ama hemen canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. Doğru Parti Ekonomiden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Ekonomist Meric Koyatasi bana eşlik edecek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, aslında piyasalardaki yükselişi konuşalım istiyorum ama aslında rotanın, yani paranın rotasının neresi olduğu bizler için daha önemli bundan sonraki süreçte. Sizce rota nereye gösteriyor?
Şimdi Türkiye'de rota yok. Yani pusula, rotayı görmek için pusula lazım. Pusula bozuk. Pusula e, bir yön gösterir. Pusula üç yüz altmış derecelik e, pusula gülünde sürekli dönüyor. Deliler gibi dönüyor. Çünkü e, hükümetin uyguladığı doğru dürüst bir ekonomi politikası yok. Finans politikası yok. Mali politika yok. Para politikası yok. Bilim dışı uyguladığı para politikaları ve bilim dışı, akıl dışı uyguladığı faiz politikaları nedeniyle Türkiye'de rota yok. Yani Türkiye nedir? Dışarıdan işte hükümetin veya işte Recep Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı'nın dostları dediğimiz ülkelerin sağladığı destekle, ki onlar e, kolay idare edilebilir bir e, siyasi figür olarak görüyorlar Cumhurbaşkanı'nı. E, işte Rusya da öyle görüyor. Esasında Batı dünyası da öyle görüyor. E, tamam kızıyoruz ediyoruz ama ne dediysek de yaptırıyoruz e, düşüncesindeler. E, işte Rusya'dan gelen işte yirmi milyar dolarlık borç ertelemesi, işte Suudi Arabistan'dan, ki Suudi Arabistan'ın Maliye Bakanı da geçen hafta utanç verici bir şekilde darda olan ülkelere sevabına yardım ediyoruz gibi böyle aşağılayıcı bir ifade tarzıyla e, saydığı ülkeler arasında işte Suriye, Pakistan ve e, Suriye diyorum, Pakistan, Türkiye ve Mısır'a işte böyle sıkıştıkları zaman üç beş milyar dolar atıyoruz. Yani böyle bir ifade, yani iğrenç bir ifade. Onur kırıcı bir şekilde, yani hem ulusun onurunu kırıcı hem de Türkiye'nin bekasını, ekonomik olarak bekasını tehdit edici bir şekilde gelen e, Dış parayla denge sağlamaya çalışıyoruz biz finansman piyasalarında, para piyasalarında. Burada kısa vadede denge sağlasanız ne olur, sağlamasanız ne olur? Ama seçimden sonra rota dediğiniz zaman seçimden sonra bütün piyasalar çıldıracak. Yani ortada piyasa da yok, faiz de yok. Ama artışlardan bakarsak, yurt dışı artışlara, yurt dışı piyasalara bakarsak, yurt dışı piyasalarda işte dolar biraz daha hafif, hani Merkez Bankası'nın Fed'in faiz arttırımı e, ama Avrupa biraz daha güçlü olacak.
Evet, şimdi
Bu nedenle Euro dolara karşı değer kazanıyor. İşte yurt dışında dolar endeksi, ama bu yurt dışında, Türkiye için söylemiyorum. Türkiye rota dışı çünkü, değerlendirme dışı. E, dolar endeksinin biraz düşmesi bekleniyor. Euro'nun biraz daha artması bekleniyor. Tabii doğal olarak altının da, ama altında da çok ciddi bir artış oldu biliyorsunuz arka arkaya. Ons fiyatı işte sizin de biraz önce söylediğiniz gibi bin dokuz yüz otuz beş dolarlarda. E, altının onsunun iki bin iki yüz dolarlara gideceği e, söyleniyor. Kim tarafından söyleniyor? Uluslararası piyasaların aktörleri, yatırımcılar, oradaki fon yöneticilerin beklentileri iki bin iki yüz civarında. E, Türkiye'ye dönersek, eğer bunları bir değerlendirmek diyorsak, Türkiye'de seçimden sonra her şey çıldıracak dedik. Kur, kuru da e, herhalde kolay kolay tutamayacaklar. Yani şu anda her an bile patlayabilir de işte böyle dışarıdan gelen e, ne idüğü belirsiz parayla dengelenebiliyor. E, kur patlayacak. Tabii kur patlamasıyla birlikte altın, altının zaten dolarla ilişkisi var Türkiye'de ama altın bir daha ayrıca biraz daha artıyor. Dolayısıyla biz orta vade için altını iyi bir yatırım aracı olarak görebiliriz. Ee, yani,
peki şimdi seçime doğru da gidiyoruz. Doğal olarak hükümet bir kaynak arayışında. E, vergi affı paketi açıklandı. Bu paketin aslında hükümete baktığımızda e, seçim öncesi kaynak ihtiyacını gidereceği konuşuluyor. Nereden baksanız bir üç yüz milyar T L'nin kasaya gireceği konuşuluyor. Böyle bir şey mümkün müdür?
valla şimdi şöyle, vergi affına biz iki türlü bakmak lazım. Şimdi birincisi, bugüne kadar ödeyenler keriz miydi? Niye bunu yapıyorsunuz, yapıyoruz?
Hı hı.
Diğer taraftan da bu vergi affında beklenen kalemler de vardı. Yani şimdi bazı öyle e, olayın bütününü değil de parçalayarak baktığınız zaman, yani bütünü şöyle, bir olayın bütünü işte beş yüz elli milyar Türk lirası civarında e, tahsil edilemeyen vergi var.
Bunun da aşağı yukarı yüz yetmiş beş milyar lirası tahsili mümkün olmayan, artık yani yok böyle bir şey. Demek ki üç yüz elli milyarlık bir hedef var. üç yüz elli milyarın içerisinde ödeyebilecek olan var, ödeyemeyecek olanlar var. Ee, mesela bundan bir önceki vergi affındaki söz konusu matrah, yani ödenmeyen rakam iki yüz seksen milyar liraydı. Tahsil edilen de yaklaşık seksendi. Yani dolayısıyla bu üç yüz elli hedefleniyor ama bu üç yüz ellinin ben yine doksan, yüz, yüz on beş civarının gerçekleşebileceğini tahmin ediyorum. Bunun bir kısmı şöyle, yani işlerini bitirmiş, tasfiye etmiş, hakikaten zarar etmiş, dükkanı kapamış artık, sistemden çıkmış. Şahıs olarak borcu var ve şahıs olarak hacizli. Mal varlıklarını, onlarını, bunları, öyle bir mal varlığı da yok. Varsa bir şeyi var, ne derler, hani orta boy ve küçük işletmeler için söylüyorum. İşte bir iki eşinin dostunun üstüne bir iki apartman dairesi, işte konut veya arsa vardır. Şimdi bunları da satamıyor çünkü her taraf hacizli. Borcunu kapatıp bir ferahlamak isteyen bir kesim var. Bunlar için belki bu vergi affı yerinde bir e, af olacaktır ama onun dışındaki aflara baktığımız zaman ve hep işte on yılda galiba beş defa mı ne af, af çıktı. Bu sefer vergisini zamanında ödeyen keriz mi deniyor. Ama benim tahminim bu, yani üç yüz, yani beş yüz elli ikinin ancak üç yüz ellisi e, bu vergi affına dahil olabilir.
Hı hı.
Oradan da yüz civarı gelebilir e, diye düşünüyorum.
Peki şimdi geçtiğimiz haftaya aslında ve bu haftanın başlangıcına damga vuran Bakan Nebati'nin açıklamaları oldu. Onları da birlikte değerlendirelim. Kendisi hem Türk lirasının değer kaybını savundu, bunun fayda sağlayacağını iddia etti. Ee, ekonomide mucizeler yarattık dedi. Gerçi mucize Allah'a mahsustur diye de mütevazi bir şekilde ekledi ama bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve ayrıca tabii enflasyonun da muhalefetin e, bu kadar yüksek derecede e, nasıl anlatayım, davranışları toplumdaki ekonomiye bakışı bozdu dedi.
Val Hı.
Muhalefetin bakışını savundu.
Nasıl anlayamadım son kısmını. Muhalefetin enflasyonu
Enflasyon yükselecek diye muhalefet baskılamış ve bu sayede enflasyon yükselmiş.
Hı. Ha, ya enflasyonun sorumlusu da muhalefet oldu. E tabii çünkü her şeyin en iyisini onlar yapıyor.
Evet.
E, mucize de yaratıyor. Yarattıkları mucize neymiş? Yani yarattıkları mucize ne? E, son bir yıl içerisinde yüz on milyar dolar dış ticaret açığı. Efendim, kimsenin inanmadığı TÜİK'e göre yüzde altmış dört ama gerçekte yüzde yüz altmış ile yüzde iki yüz arasında bir enflasyon. E, Merkez Bankası kasasının yüzde kasası eksi elli dört milyar döviz rezervi. E, borç içinde yüzen esnaf, orta boy işletmeler, borç içinde yüzen, sefalet içinde yüzen halk, e, zam yaptık dedikleri halde gelirleri reel olarak satın alma gücü düşen emekli. Bu mu mucize? Bu mu mucize? Yani nesi başarılı? Efendim bir de Türk lirası düşerse daha iyi olur diyor. Türk lirası enflasyonla bakın dışarıdan gelen paralarla, borç aldıkları paralarla, nereden geldiği kaynağı belli olmayan kirli paralar, dışarıdan gelen paralar, nereden geldiği belli olmayan paralarla Merkez Bankası arka kapı satışlarıyla döviz kurunu baskıladılar. Şu anda reel olarak bakıldığı zaman Türk lirası değer kay-, değer kaybolmuş bir para değil. Aksine dolar karşısında iki bin yılında Türk lirası reel olarak değer kazandı. Bakın enflasyon, TÜİK'in inanmadığımız enflasyonu yüzde altmış dört, doların bir yıllık değer kaybı yüzde otuz. Yani aşağı yukarı TÜİK'in fiyatlarına göre yüzde yirmi küsur civarında dolar değer kazandı. Pardon, Türk lirası değer kazandı. E, TÜİK'in üretici fiyatlarıyla hesaplarsak reel olarak dolarda yüzde otuzlar seviyesinde, otuz beşler seviyesinde değer kazandı. Bu nedenle zaten ihracat düşüyor, arttı diyor da ihracat, ithalat daha fazla arttı. Yani bu nedenle dış ticaret açığı artıyor. Bu nedenle cari açık artıyor. Yani bir kere doğruyu söylemiyor. Maliye Bakanı doğruyu söylemiyor.
Evet.
Ha, siyasetçi palavra sıkar ama şimdi ekonomide de palavra sıkılmaz. Ha, enflasyonun sebebi muhalefet diyorsa e, gülüp geçeceğiz. Başka ne diyeceğiz? Gülüp geçeceğiz.
Peki şimdi kurun aslında enflasyon kadar artmadığı bir dönemde Euro'nun da artışını baz alırsak ihracatçının Euro bazında verdiği fiyat sizce alıcı tarafında e, kabul görüyor mu?
Vallahi şu anda ben bu fiyatla da ihracatçının e, rekabet edem yani euro açısından rekabet edebileceğini düşünmüyorum. Yani şu anda mesela döviz doların olması gereken rakam yirmi beş liralar civarında. E, kur da baskılandığı için on sekizde duruyor. E, kurun yirmi beş lira olduğunu düşünürsek doların, e, paritede yüzde bir nokta sekiz ise demek ki yirmi yedi yirmi sekiz liralarda e, euronun olması ihracatçıyı memnun eder, mutlu eder, ihracatın, ihracatta rekabeti artırır. Kaldı ki bir de şu var, yani yurt dışında resesyon var. Yani resesyon riski var Avrupa'da. Bu bizim ihracatı etkiliyor. Bir diğeri de bizim ihraç ettiğimiz ürünlere bir bakalım bakalım. Yani sizin ne rekabet gücün veya senin ihraç ettiğin ürünlere mahkum mu Avrupa veya senden satın alanlar? Ne ihraç ediyoruz biz? Toplam yüzde üç yüksek teknolojili ürün. E bu yüzde üç bir şey ifade etmiyor. Bizim e, düşük teknoloji ve orta düşük teknoloji ihracatımız yüzde altmış dört, altmış beş. Dolayısıyla yani sizin sattığınız ürünlerden alıcılar çok kolay bir şekilde vazgeçebilir, başka ülkelerden bunları tedarik edebilir. Nedir işte, ne satıyoruz? Tekstil, hazır giyim çok kolay zaten e, Kuzey Afrika'ya kaç, kaçıyor bu pazar.
Hı hı.
İşte nedir? Mobilya satıyoruz. Dolayısıyla e, yani ihracatçı sadece bu, yani hem kur açısından ihracatçının işi zor, hem de ihracatçımız hani doğru dürüst güçlü bir sanayiye sahip bir ihraç mallarına sahip e, ihraç mallarımız yok. O nedenle e, ihracatın işi biraz zor gibi geliyor bana.
Peki şimdi kapanışa doğru gideceğim. Var mı eklemek istedikleriniz Sayın Köyatası?
Şunu söylemek istiyorum. Şimdi esasında oyun da bitiyor. Yani gerçekten bir yerde bir çok ciddi bomba patlayacak. Yani mucize yaratıyor. Mesela finans piyasalarında, özellikle Türk bankacılık sisteminde çok büyük bir şey var. Yine bir saatli bomba. Sürekli saatli bomba koyuyorlar sistemin altına. Yok kredi faizlerini düşük tutmak için.
Bankalara baskı yapıyorlar. Şu anda bankaların mevduatı ödediği faiz kredi faizinin yüzde on bir üstünde. Bakın dilim sürçmedi. Dilim sürçmedi. Tekrar ediyorum. Bankalardaki mevduat faizi kredi faizlerinin on bir puan üstünde. Normal bankacılık sisteminde ne ol, ne olması lazım? <coughs> Bankalar mevduata faiz verir, üstüne daha fazla koyup kredi açar, para kazanır. Şimdi tersi bir durum. Böyle bir bankacılık sistemi yok. Yani sizin şu anda siz on liraya aldığınız, satın aldığınız malı beş liraya satın. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle ticaret olur mu? Yarın öbür gün bankacılık sistemi zora girdi. İşte paralar yastık altına gidiyor veya oldu. Bütün dengeleri bozdunuz. Her şey patlar. Bakın yani faizi bozduğunuz zaman her şey patlar ki bozdular böyle, yani saldım çayırı usulüyle giden dışarıdan yani böyle ne diyelim bahşiş gibi gelen paralarla ekonomi yönetilmeye çalışılıyor ve bunun faturası çok ağır olacak.
Hı hı.
Yani şu anda yaşadıklarımızdan çok daha ağır bedeller ödeyecek. Sizden söylemesi.
Yani aslında hükümet değişse de bir toparlanma süreci ve bir acı reçete süreci olacak değil mi halkımız tarafından?
E şimdi acı reçeteyi tabii kime içireceğinize bağlı. Acı reçeteyi siz tabii ki bu bütçe açıklarını nerede verdiyseniz oraya içireceksiniz. Nerede verdiniz bütçe açıklarını? Yandaş müteahhitleri zenginleştirmede verdiniz. Nerede verdiniz bütçe açıklarını? İşte asalak vakıflara paralar. Oradan aldığınız paraları daha keseceksiniz. Ama öbür tarafta bu bankacılık sistemindeki dengelerin bozulması ekonominin bütününde çok daha ağır tahribat yapar. Her geçen gün tahribatı artıyor bu hükümet. Her geçen gün. Geçen seneki tahribat çok büyüktü bu faiz politikası nedeniyle. Şimdi bu yeni ortaya çıkan, bakın bunu daha çok kimse konuşmadı. Bunu lütfen not edelim, gündemde tutalım. Yeni ortaya çıkan mevduat faizinin, kredi faizinin on bir puan üstünde olması demek, yani dehşet şekilde bankacılık sisteminin altına dinamit döşemek demek. Yani bunu yarın öbür gün nerede ne olacağı belli olmaz. Ondan sonra aa, bankacılık sistemimiz sağlamdı ne oluyor diye kimse oturup konuşmaz. Bunu da buradan uyaralım.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Yeniçağ T V ekranlarından ekonomiye dair başlıkları değerlendirdik. Yayında kalmayı sürdüreceğiz efendim. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutlu günler.